Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün açılışı böyle yaptım. Günaydın herkese. Beni ne saatte izliyorsanız tabii ki herkese merhaba diyorum. Bugün tarçınlı cevizli kek yapacağım. Bu sabah öyle başladım işe. Şimdi tarçınlı cevizli kek için malzemelerimi böyle ayarladım. Birazcık sayayım. Aşağıda ayrıntılı olarak miktarlarını da yazarım. Dilerseniz, beğenirseniz uygulayabilirsiniz. Ceviz var, havucumuz var, 4 adet yumurtamız var, toz şekerimiz, sıvı yağımız, un, hamur kabartma tozu, şekerli vanilin ve tarçınımız var. Bu şekilde şimdi isterseniz beraber yapalım. Öncelikle yumurtalarımı kırmak istiyorum. Yumurtalarımı kırdım. Şimdi bir miktar çırpacağım. Daha sonra toz şekerimi ekleyeceğim. Evet, iyice köpürdü. Beyazlamaya başladı. Şimdi toz şekerimi ekleyeceğim. Oğlum kekleri çok seviyor. Bugün de özellikle cumaları, hatta ben her cuma mutlaka bir şey yapmayı planlıyorum yani gün içinde. Normalde hafta içi başka günlerde yapsam da cuma muhakkak evde böyle kek, pasta türü bir şey oluyor. Çünkü cuma hafta sonuna giriş diye oğlum çok mutlu oluyor ve böyle bir şey istiyor benden. Evet, şimdi toz şekerimi ilave ettim. Biraz daha çırpacağım. Şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğim. Evet, şimdi içerisine sıvı yağımızı ekliyorum. Gerçi çoğunuz belki biliyordur bu tarifleri ama ben yine de kendi tarifim, yani uyguladığımı göstermek istiyorum. Daha sonra içerisine ben yoğurt koyuyorum. Bazıları süt koyuyor. Ben yoğurtla daha güzel kabardığını düşünüyorum kekin. Bir su bardağı kadar da yoğurt koyuyorum. Bu şekilde ilave ettikten sonra bir miktar çırpacağım. Tabi sıvılar eklendiği için biraz sıçrayabilir. Dikkatli olun.
Un ve kabartma tozu, vanilya, tarçın ekleyeceğim. En son ceviz ve havuç ekleyeceğim. Şimdi unun üzerine muhakkak kabartma tozunu unun üzerine atmaya çalışıyorum. Şöyle 2 bardak kadar koyacağım. Biz bu tarifi çok seviyoruz. Özellikle kış aylarında zaten bence kek diyorsanız bu tarif yapılmalı. Evet, 2 su bardağı kadar unumuzu da ekledim. Şimdi üzerine tarçını ekliyorum. Daha sonra kabartma tozumu unun üzerine ekliyorum hemen. Ve vanilyamı ekliyorum. Şekerli vanilin. Bunu da ekledikten sonra şimdi çırpma işlemine devam edeceğim. Evet, karıştı güzelce. Böyle ayrıntılı verdim tarifi ama bazen soruyorlar aşağıda, hani yorumlarda diyorlar hani ayrıntılı da yaptığınızı gösterebilir misiniz, güzel oldu diye. Bu seferlik öyle ayrıntılı göstereyim dedim. Evet, şimdi içerisine cevizi kıracağım. Şöyle cevizi de size göstereyim. Ben önceden cevizi kırdım. Daha sonra böyle buzdolabı poşetlerine koydum ve difrize attım. Sonra da böyle çıkarıyorum. Tazecik oluyor. Şimdi bunları biraz döveceğim ve havucu rendeleyeceğim. Daha sonra kek hamurumuzun içerisine ilave edeceğim. Hadi beraber yapalım. Evet, şöyle hazırladım. Yıkamıştım havuçlarımı. Şurası kalsın tutmak için. Şu baş taraflarını alayım. Ben havucu güzel yıkadığım için soymuyorum. Sizin tabii kendi tercihinize kalmış soyup soymamak. Şöyle güzelce rendeleyelim. Evet, cevizimizi de pratik bir şekilde nasıl döveriz? Şöyle ağır bir <laughs> ceviz kıracağı alırız. Bu şekilde iri dövülmüş cevizlerimiz hazır olacak.
Şöyle bardağa koydum. Benimki biraz 300 milim kadar, yani 1,5 su bardağı da koyabilirsiniz. 1 su bardağı kadar da koyabilirsiniz. Öyle koydum. Ben iri seviyorum. Daha da inceltebilirsiniz. Havucumuzu da koyuyoruz. Şöyle havucumuzu ilave ettik. Daha sonra spatula yardımıyla şöyle karıştıralım. Bol cevizli, havuçlu, tarçınlı güzel bir kek hamuru oldu. Bakalım pişince de güzel olacak mı? Evet, kek kalıbım şöyle benim. Silikondan arkadaşlar. İçerisini yağ ile ya da tereyağı ile yağlayabilirsiniz. Ben katı yağ kullandım. Şöyle içerisini iyice hiç boşluk kalmayacak şekilde yağladım. Bazıları unluyor ama tekrar unlamaya ben gerek olduğunu düşünmüyorum. Güzelce katı yağ ile yağlarsanız kalıbınızdan güzelce çıkacaktır kekiniz. Şimdi karışımımızı içerisine dökelim. Evet, kek kalıbımızın içine hamurumuzu boşalttık. Şöyle birkaç kez havaların geçmesi için, dışarı çıkması için vuruyoruz tezgahımıza. İçerisindeki hava dışarı çıkıyor. Bu şekilde şimdi fırınımıza vereceğiz. 170 derecelik fırında, önceden ısıtılmış fırında tabii ki, 45-50 dakika civarında pişecek. İlk yarım saat 25 dakika hiçbir zaman kapağını açmayın bence. Yani şöyle açarsanız kekinizin kabarması son bulur. Ben öyle yapıyorum. 25-30 dakika hiçbir zaman kekin fırının kapağını açmıyorum. Daha sonra 45-50 dakika üzeri güzelce kızarıp pişinceye kadar bekletiyorum. Daha sonra da çubukla ya da bıçakla test yapıyorum. Yapışmıyorsa keki fırından alıyorum. Bu şekilde önceden ısıtılmış 170 derece fırına götüreceğiz. Sonra pişince yine göstereceğim. Evet, kekimiz pişti arkadaşlar. Şöyle güzelce kabardı. Açıldı hatta buraları. Çok güzel pişti. Bakın orta bölümü bile geçmiş neredeyse şu kısmı. Evet, pişti. Ben fırında şöyle yaptım. 45 dakika sonra şöyle bastırdım. İçine dibine doğru çıkardığımda hamur yapışmamışsa güzelce pişmiş demektir. Böyle mis gibi oldu şimdi. Oğlum gelince çok sevinecek okuldan gelince. Öyle dilimleyince de göstereceğim size. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu.
Şimdi çıkarayım kalıptan. Bakın yapışmamış. Direkt çıkma şeyinde ama ılımasını bekleyeceğim. Orta kısmı sıcak olduğunda bölünme yaşanabiliyor kalıptan çıksa bile. O yüzden şimdi durun. Sırada dilimlenmiş hali. Şimdi kekimizi ters çevirelim bakalım. Bakın hiç yapışmadan kolayca çıktı. Biraz buharı çıkıyor hatta. Gördünüz mü? Mis gibi oldu. Bence bu tarifi denemelisiniz. Ben de göstereyim. Gördünüz mü kabarıklığını, büyüklüğünü? Ortası da güzelce pişmiş. Mis gibi bir kek oldu. Evde pratik olarak yaptık ve güzel oldu bence. Fikirlerinizi alırım. Tabii ki yorumlara. Şimdi saatinde dilimleyelim. Güzelce tüketelim bakalım. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Böyle biraz ütüm var. Şimdi ütüyü beraber yapalım.
Evet, ütüm bitti. Kapattım. Şöyle buraya koydum. Şimdi askılarını asacağım. Şurada pantolonlar var. Diğeri oğlumun giysileriydi. Buraya da kazakları koydum. Evet, ütüyü bitirdik bakalım. Hadi şimdi asalım.
Merhaba. Şimdi biz matematik işlemi yapıyorduk. Çocuk oldu. Ben de öğretmen, benim babam da benim öğretmenim oldu. Şimdi annem gelirse ona öğreneceğiz de ilk önce şu annem gelsin de sürprizi açalım dedik.
Şimdi anneyi çağıralım. Biz bir kutumuzu açtık önceden. Ne varmış diye. Şimdi vereceğiz bakalım.
Evet. iPhone 13 böyle.
Evet. Anne çağır.
Anne gelebilir. Anne gelebilir misin?
Geleyim. Ne yapacaksınız? Gözüm kapalı, vurmayın. Beni geçirin hadi bakalım.
Yere koydum. Oturabilirsin.
Oturdum.
Gözünü aç.
Aç.
Açayım mı?
Dikkat et, üstüne bas.
Aç.
Açayım mı?
Aç.
Açtım. İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Ben sana arabada dedim.
<laughs> Süpersiniz. iPhone.
Açalım mı?
Evet. iPhone 13 aldım.
Evet. Kaç bu?
13.
iPhone 13 mü?
Durun. Bak şurada 13 yazarsa.
Bozulan telefonun yerine
Yok yaz.
Teşekkür ederim. Artık çekimlerimi bununla yaparım.
İnşallah bakalım.
Evet.
Bakalım ne renk? Beyaz gibi görünüyor.
Evet.
Wow.
Bakın beyaz.
Ay teşekkür ederim.
Dur. Dur. Ver bana. Normal çıkaralım. Şöyle kırmadan.
Kırmadan. Çok güzel.
Ben hazırladım telefonunu.
Hazırladın mı?
Açtım.
Şöyle kablomuz.
Wow. O zaman onu da çekmişsindir herhalde. O zaman size sürpriz onu da koyarız.
Çektim. Kutu açılımı yaptım sessiz.
Artık
Wow.
annemin şu resmi kutusundan bir şeyler yapabilirim. Çünkü yeni telefonu geldi.
Evet. Ay çok güzel. Teşekkür ederim.
Bakın.
Güle güle kullanın bakalım.
Evde bunun çok şeyi yok.
Evet. Şarj aletini de almışızdır herhalde.
Evet, kutunun içinden hiçbir şey çıkmadı.
Aldınız mı?
Aldım aldım.
Ama kart da var.
Kutunun içinden evet bir tek kablosu çıkmış.
Onu
Bunları da çekmişsindir sen.
Hepsini çekmişsindir.
Kutunun içini çektim. Adaptörünü çekmedim.
Evet. Teşekkür ederim. Büyük bir sürpriz oldu.
Adaptörünü ayrı aldık.
Ay yaşasın.
Bakın.
İlk defa iPhone kullanacağız bakalım.
<laughs> Evet.
Bakın ne anahtarı var.
Bakalım. Ay çok beğendim.
Bakın bir anahtar.
Ay beyaz da güzelmiş.
Bakın bir şey.
O hat takmak için.
Hat anahtarı.
Evet. Teşekkürler.
Hat anahtarı.
Sevindin mi? Gerçi sizin haberiniz var.
Evet. Bu da hat anahtarı.
Evet.
Sürpriz sürpriz dedik. Sonunda geldi.
Böyle.
Bayağı uzun sürdü.
Hat yerinde. Durun, şurada bir şey var. Şaşırsınız. Ben şurada kırmızı yanıyor. Şurada beyaz.
Tamam.
Bakacağız. Hadi kullanımına geçsin.
Teşekkürler.
Şaşırdım.
O zaman görüşürüz.
Bye bye.
Görüşürüz.
Hem o ne olur merak ettim.
Artık çekimlerimiz yeni telefonla.
Evet. Bu ara size programımızda bir şeyler göstereceğiz. Kurabiye yapacağız. Onları tadacağız. Güzel mi diye bakacağız. Tamam mı?
Tamam bakalım.
Onlar da bugün.
Evet, telefon kabı da almışlar bana.
Açıyoruz. Açıyoruz. Açamadık.
Nasıl açılacak?
Açıldı mı? He, açıldı. Al.
Oo, açıldı. Hadi bakalım. Hayırlı olsun bana.
Apple.
Hepimize yani.
Artık
iPhone 13 ile çekeceğiz artık.
oyun yükleyin istersen artık bu iPhone olduğu için Apple Store.
Tamam. Hadi bakalım. Ne diyor? Sim
Kilitli. Tamam.
kart kilitli.
Onları açacağız bakalım.
Evet. Şimdi takacağız.
Sim kart kilitli. Evet.
O zaman onu açalım.
Ama açalım.
Tamam. Evet, şimdi çay saatini hazırlayayım dedim. Size de göstereyim içinin dokusunu da. Şöyle şuradan yarılmış kısımdan keseyim. O kadar güzel kokuyor ki. Anlatamam size. Dediğim gibi denemek isterseniz altta açıklamalarda tarifi yer alacak. Oradan yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim yakından. Cevizleri, havuçları da görünüyor. Çok muhteşem oldu. Şöyle servis tabağını alayım. Kekin içi de şöyle görünüyor arkadaşlar. Sizin için şöyle bir keseyim. Evet, gerçekten muhteşem olmuş.
Evet.
Elime sağlık diyorum. Yapacakları şimdiden afiyet olsun.
Bye. Bye bye. Simetrik A'da görüşürüz.
Evet, şöyle çaylarımızı da doldurayım. Veda zamanı, çaylarımızı koydum. Hep beraber çay keyfi yapalım. Kekimizle beraber şimdilik bu videoyu veda edelim dedik. Evet, videomuzu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basarsanız çok seviniriz. Yine diğer videoda görüşmek üzere. Abone olmak isterseniz zil butonunu açmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.